Selamlar pek sevgili geekler. Bugün Migros'u geziyoruz. Şaka şaka. Büyülü dükkanı geziyoruz. Bu çizgi roman serimize başlamıştık paralel evrenle biliyorsunuz. Bugün büyülü dükkanla devam edeceğiz. İşte bir gezelim, tanışalım, kim var, ne yok, ne alıyor buralarda bir öğrenelim bakalım.
Bir geek avına nasıl yaklaşır? Önce kapağına bakar. Sonra da içine. Sonra çizgi romanın 3/4'ünü okur ve der ki artık para ödemeye gerek yok. Fakat sonra gidip alır.
Hadi bakalım.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyabilir miyiz her şeyden önce?
Ben İlyas Serkul, Büyülü Dükkan'ın sahibiyim. Burada çizgi roman satmaya çalışıyoruz. Çizgi romanı geliştirmeye, daha çok insana ulaştırmaya çalışıyoruz.
Bu dükkan ne zamandan beri var? Hep burada mıydı?
Bu dükkan 5. seneyi dolduruyor bu sene. Bundan önce Kadıköy İş Merkezi'ndeydik. Orayla bura toplamda nereden baksan bir 15 seneye yaklaştı. 14-15 sene oldu.
Ya çünkü burada eskiden bambaşka şeyler vardı. Ben lisedeyken çok gidip gezdim buralara. Üniversite zamanında geziyordum.
Farklı bir formattı burası. Ama bizim önceki dükkan farklı bir format değildi. Şu andakinden biraz daha dar bir kalıptaydı. Burada alan biraz daha geniş olduğu için konsepti daha geniş tutabildik. Çizgi roman odaklıydık. Şu anda da çizgi roman odaklıyız ama çeşitlere daha çok girebildik. Yurt dışından kitap getirmeye başladık. Onun dışında yan ürünlerini, kupalarını, oyuncaklarını, figürlerini getirmeye başladık. Alan da müsait olduğu için. Biraz daha çeşitlendik burada.
Anladım.
Ana tema devam ediyor ama hep çizgi roman üzerine odaklıyız.
Zaten balya balya çizgi roman var etrafta yani. Çılgınlar gibi Türkçe çizgi roman var. Yani ben şu Inhuman'ların çıktığını bilmiyordum. Bakın leş. Agents of S.H.I.E.L.D. izleyin. Agents of S.H.I.E.L.D. izleyin. İyice dikkat ettik işte Original Sin'ler, New Avengers'lar, işte Marvel Now'ın binlerce şeyi. Bayağı bir Türkçe çıkmaya başladı sanırız.
Bu işi çok eskiden yapıyoruz. Yani 25 seneye geçtik. 27-28 sene oldu. Yani 90'ların ortasıyla 2000'ler arası gerçekten çizgi roman için Türk çizgi roman tarihinin en kötü yılları diyebilirim. Hemen hemen hiçbir şey çıkmadı dersem yeridir. Tek tük çıktı. Ama 2002'den beri devamlı artan bir ivmeyle çizgi romanlar çıkıyor.
Devamlı artıyor. Yani çeşit artıyor, yayıncılar artıyor. Yeni yeni okuyucu kitleler oluşmaya başladı. Onlar oluştukça da tabii yayıncıların işi kolaylaşıyor. Yeni nesillerde biraz daha böyle Marvel, DC tarzı ya da manga tarzı çizgi romanlara meyil ediyorlar. O da o doğrultuda yayınlar artıyor.
Martin Mystère okuyun.
Ben hiç okumadım.
Gerçekten. Gerçekten mi?
Evet.
Büyük şeyler kaybediyorsun.
Nasıl şeyler?
Dylan Dog, Martin Mystère. O kadar İtalyan çizgi roman listesi yaptık Ömercan. <laughs> Okumadın mı?
Abi ben geek değilim ki, elime ne verirseniz onları okuyorum. Ben oyuncuyum.
İtalyan ekolü hiç okunuyor mu? Onu çok merak ediyorum ben.
İtalyan ekolü okuluyor ama işte bizim gibi <laughs> eskiler okuyor.
<laughs>
<laughs> Yeni kuşakta biraz İtalyan ekolü zayıf kaldı.
Bu filmlerin falan etkisi var yeni kuşakta muhtemelen diye tahmin ediyorum.
Ama bu işler hep böyledir ya. Yani şimdi İtalyan ekolü de Türkiye'de niye tutuyordu? Genelde Western'dir İtalyan ekolü. İşte bizim çocukluğumuzda televizyonlarda, sinemalarda hep Western filmleri oynardı. Yani günün şeyine göre, konjonktürüne göre değişiyor. Şu anda o zaman onlar vardı. Şimdi televizyonlarda, sinemalarda, internette mangaları ve DC Marvel ürünlerini, filmlerini görüyorsunuz. Yani yeni kuşakta onları gördüğü için onlara meyil ediyor. Bu gayet doğal bir şey aslında.
En çok süper kahraman okunuyor diyorsunuz yani şu an.
Şu an revaçta olan onlar.
2014'te de devam eden İtalyan ekolü çizgi romanları var. Orfani, yani yetimler.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Marvel DC tarzı, yani daha doğrusu bunlar firma aslında. Amerika onlardan ibaret değil. Yayınlar arttıkça, okuyucu da arttıkça artık biraz uç noktalar da yayınlanmaya başladı. Yani onlar aslında çok Marvel DC tarzı değil. Biraz daha spesifik şeyler. Onlar da zamanla çıkacak ama tabii hiçbir zaman bir Marvel DC ürünleri kadar satmayacaklar. Çünkü yeni nesil daha çok onlara hitap ediyor. Şimdi hitap ettiğin yaş kitlesine de bakmak lazım. Şimdi Karabilim çocuklara hitap eden bir çizgi roman değil.
Değil.
Değil. Şimdi bizim yaşıtımız olan insanlara hitap edecek bir çizgi roman. Benim neslimde çok Amerikancı olduğunu söyleyemem mesela.
Tabii.
Biz biraz daha böyle İtalyan Amerikan ortası bir kuşağız. İtalyancı da değiliz aslında. Yani
Ya ben evde İtalyanlar vardı, onları okuyarak başladım. Ondan sonra işte Martin Mystère, Dylan Dog gitti.
onları görmüşümdür ama aşağı yukarı benimle aynı jenerasyonsun veya benden bir iki jenerasyon düşüksün. Biz ikisinin ortasındayız böyle. İtalyanların çok hit olduğu, Amerikanların da yavaş yavaş piyasaya girdiği bir dönemler. Yani Conan'ın, Örümcek Adam'ın, Superman'in yavaş yavaş girdiği dönemler. Şimdi bizim kitle çok aslında Amerikancı değil. O kitlere aslında biraz daha böyle yaş ortalaması yüksek insanlara hitap ediyor.
O tarz kitapların zamanla artacağını düşünüyorum.
En güzel ekol tabii ki Türk ekolü de neyse.
Son dönem çıkan en güzel Türkçe çizgi romanlardan bir tanesi.
Karabala.
Evet, bunu çizen Hikmet abi. Yani oldukça da uğraşmış. Bir senaryosu, çizgisi inanılmaz güzel yani. Ayrıntılara korkunç girmiş. Yani bir normalde çizgi romanda bu kadar ayrıntıya, hele hele Türk çizgi romanda mümkünatı yok yani, girilmez. Bak karlı havayı görüyorsun. Adam tek tek kar tanelerini çizmiş yani.
Peki Türkçe çizgi roman nasıl gidiyor? Siz Türkçe çizgi romanın gidişatını nasıl buluyorsunuz?
Ya bizde çizgi roman pazarının derinliği hala çok derin olmadığı için çok bir şans bulmaları mümkün değil. Ancak Hikmet abi gibi böyle gözü kara olacaksın. İşin maddi boyutuna bakmayacaksın. O şekilde Türk pazarına çalışıyorsan o şekilde devam edebiliyor. Onun dışında zor.
Umut var mı yani sizce?
Yani kişisel olarak yok. Yani kişisel efor sarf ederek bu işin olması mümkün değil. Mesela şimdi bak Hikmet abi gibi mesela Devrim Kunter'in yaptığı mesela Seyfettin Efendiler var.
Hı hı.
Ama bunlar genelde para kazanma amaçlı yapılan işler değil. Tamamen aşkla, sevgiyle yapılan işler. Bu işten para kazanabilmen lazım ilk etapta. Bu işi devamlılığına getirebilmen için. Onun için de bir pazar derinliği olması lazım. Yani biz 15 yıldır giderek artan bir hızla devam ettiğini, işin büyüdüğünü söylüyoruz ama bir çizgi romanın üretilebilmesi için yeterli derinlik aslında yok. Ama şöyle bir avantaj var.
Yabancıların burada satılması için bir şey oldu.
Mesela yurt dışında çalışmış, yurt dışında iş yapmış insanların burada işleri yayınlanıyor. İşte Kutlukhan Perker, Yıldıray Çınar, Mahmut Aslan.
Hı hı.
Bunlar daha avantajlı oluyor. Çünkü zaten çizilmiş, yurt dışına da yapılmış. Maliyetlerini göreceli olarak burada çizdirmeye göre daha uygun. Çıkması daha kolay oluyor öyle şeylerin. Onlar daha rahat yayınlanıyor. Bir de işte dediğim gibi böyle Don Quixote'luk yapan işte Hikmet abi gibi, Devrim gibi tamamen böyle işi sevgiyle yapan, hani parasal kısmına fazla önem vermeyen insanlar da ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Ama niye kişisel olarak bu işleri çok yürümesi mümkün değil? Şimdi biraz devlet politikasının değişmesi lazım.
Hı.
Yani bu yeni nesillerin okumaya daha meyilli, daha eğilimli hale gelebilmesi için değişik politikalar üretilmesi lazım. Şu an ben devlet politikamızın çok da okumaya Nasıl teşvik edici bir politika olduğunu düşünmüyorum. Şu an ülkemizde en çok satan İtalyan ekolünde Zagor ve Tex. Zaten uzunca senelerdir hep böyle gider. Onların okuyucu kitlesi hep daha fazla olmuştur. Tex'in ivmesi genelde biraz daha yukarıya gidiyor devamlı. Gene dediğim gibi hitap ettiği kitleden kaynaklanıyor. Biraz daha yaş ortalaması yüksek insanlara hitap eden bir çizgi roman.
Yenileri çıkıyor mu onların hiç?
Yurt dışında çıkıyor. Çok büyük bir pazarı var İtalya'da. Zagor da onun arkasından geliyor. Zagor uzunca bir dönem hep bir numaraydı ama dediğim gibi İtalyan çizgi romanının okur yaş ortalaması yükselmeye başladıkça Tex biraz daha artıyor.
Tex geçti. En güzel ekol İtalyan ekolü.
Özellikle Avengers filmlerinin çok öne çıkması Avengers çizgi romanını çok öne çıkardı. Mesela geçen filmi de çıkan İç Savaş yıllardır çok satan bir kitap. Yani filmi yokken de çok satıyordu. Sanırım bu kaçıncı baskı oldu?
Dördüncü baskı.
Dördüncü baskıyı yaptılar ama bu dördüncü baskı değil aslında. Bu beşinci baskı. Çünkü dört baskıyı yapan bu yayın evi.
Ha, ondan önce
Ondan önce de House Comics basmıştı. Batman çok satıyor. Batman'in çeşidi de çok. Batman'i takip etmek de çok zor oluyor. O kadar çok çeşidi var ki.
Batman bu kadar Türkçe'de yoktu galiba. Yani bu şu son dönemde kendinden geçti.
Yok yok. JBC son dönemde bayağı bir kitap çıkardı. Red Kit'ler klasik olarak devam ediyor. Oldukça her zaman satan bir çizgi roman.
Bunları siz çıkarıyorsunuz.
Evet. Bu yok, kitapçılarda da bulabilirsiniz.
Bir tek burada mı bulabiliyoruz peki bunları?
D&R'da, diğer bilimum kitapçılarda. Bu da Marvel ve DC gibi bir firma Amerika'da. Onlar kadar ön planda olmayan bir firma. Enteresan hikayeleri oluyor.
Daha bilim kurgu tipi sanırım.
Biraz Marvel'e yakın ama hikayeleri biraz daha yere basan çizgi romanlar.
Uf, bunun sayısını okumuş muydun, son sayısını? Çok iyi.
Ben bu kadar satan son 20 yılda bir çizgi roman görmedim. Her bastığı kitap inanılmaz basılıyor ve tekrar tekrar basılıyor.
Filmden önce peki o kadar çok satıyor muydu yoksa?
Film yavaşlattı biraz.
Film yavaşlattı bir de.
Film yavaşlattı biraz.
<laughs> İnanamıyorum ben.
Filmden önce çok daha hızlıydı. Korkunç hızlıydı yani.
Allah Allah, çok acayipmiş ya.
Ya ben fuarlarda Deadpool yetiştiremiyorum ya. Yani burada da yetişmiyor, fuarlarda da yetişmiyor.
Şu Superman'in biraz canı sıkılmış belli ki.
Ya yeter, beni çıkarın burada.
Bugün Şirin'le birlikteyiz. Hangi Şirin olduğu <laughs> pek ortada değil. Biraz jenerik bir Şirin bu Şirin. Olur değil mi bana bu?
Onu mu beğendin?
Bunu beğendim. Turtles.
Hangi Ninja Kaplumbağalar favorindi?
Benim her zaman herkesinki gibi Michelangelo.
Hiç de herkesinki gibi değil. Ben Rafael'ciydim mesela.
Yazıklar olsun. Rafael kaba saba bir Ninja kaplumbağa.
Tamam işte isyankar, otoriteye karşı düşman, ne bileyim ergen, tam bizim gibiydi çocukken.
Hayır. Ben kendimi Michelangelo gibi hissettim.
Cıvık.
Cıvığımdır.
Cancım.
Efendim?
Peki sen mesela Türkçe İngilizce olması konusunda falan ne diyorsun? Yani İngilizce derken orijinal mi Türkçe mi?
Yani tabii ki orijinal okuyabilen okusun. Orijinal okusun. Orijinal çok daha keyifli. Tamam, biraz daha tuzlu ama yani öbürü senin de dediğin gibi dublajlı film izlemek gibi. Lanet olsun dostum, bu ağları neden atıyorsun falan gibi saçma sapan şeyler.
Sakin ol adamım. Sakin ol.
Ve yayınımızı seyredip buraya gelen iki kişiye kendi yayınlarımızdan birer tane bunlardan hediye edeceğiz.
Yaşasın. Evet geekler, duydunuz. Bugün burayı gezdik. Çok teşekkürler efendim.
A'ya beleş mi diyorlardı? Ne diyorlardı?
Efendim?
A'ya beleş mi diyorlardı?
Evet.
A'ya beleş, evet.
<laughs> A'ya 5. Bunları veriyoruz. Burada da böyle. Çok teşekkürler İlyas Bey.
Rica ederim.
Sağ olun, çok memnun olduk.
Saygılar.
Çok güzelmiş dükkanınız.
Saygılar.
Burayı da gezdik. Bu dükkanları gezmeye devam edeceğiz. Eğer sizin dükkanınız varsa bize ulaşıp bir şekilde yazın. Web sitesinde iletişim formumuz var. Oradan yazabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Facebook sayfamıza yazabilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz. Çok sevgiler. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ olun.
Güzel.
Ömercan.
Heh. Merhaba.
Bir şeyler almışsın.
Evet, çizgi roman dükkanına geldik. Bunu aldım.
Hani sen Marvel fanboy'dun evladım?